Ankara'da bir camide çekilen skandal fotoğrafların yankısı sürerken bir rezillik de Malatya'da yaşandı. Malatya'da bir camiye giren genç bir kız imamın sarık ve cübbesini giyerek dans edip sonra da minbere çıkarak ayaklarını minberin korkuluklarına attı. Bu skandal görüntülerden sonra sosyal medyada tepki yağdı.
İslam dinine karşı yapılan saldırılar devam ediyor. Daha önce de lisede Kur'an-ı Kerim'e tekme atan gençleri görmüştük. Yakın zamanda Ankara'da bir camide uygunsuz resimler çeken kişinin skandal görüntüleri sosyal medyaya yansıdı. Şimdi de camide imamın sarık cübbesiyle dans edip terbiyesizlik yapan kişinin görüntüleri. Maalesef bu tür dini değerlere saygısızlığın cezası olmadığı için bu görüntüleri görmeye devam edeceğiz. Müslüman ülkede dini değerleri koruyacak bir yasa çıkarılması gerekliliğinin bir daha önemine şahitlik ediyoruz.